Mimar Mühendisler Grubu'nun üç tane ayağı var. Üyelerimiz iş adamlarından, bürokratlardan, akademisyenlerden oluşuyor. Ve burada da sizlerin selamlama konuşmalarını yapmak için böyle bir sıra yapmaya çalıştım. Hazırlıkta hata yapmayalım diye protokolde katılanları sizlerle paylaşmadım. O yüzden şimdi selamlama konuşmaları için Doçent Doktor Ömer Faruk Kültür Hocamızı, Yeryüzü Mühendisleri Genel Başkanımızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Selamünaleyküm. Saygıdeğer misafirlerimiz. Bugün benim için çok anlamlı bir gün. Ee, M M G'nin genel kurulunu yaptık. Başına çok sevdiğimiz değerli bir kardeşimizi İnşaat Komisyonu'nda beraber çalıştığımız Murat kardeşimizi getirdik. Sizlerin teveccühünüzle. Bunu şunun için söylüyorum. Biz Mimar Mühendisler Grubu İnşaat Komisyonu'nda demek ki güzel, bereketli işler yapmışız ki güzel bir açılım yaptık ve M M G'den de bir Yeryüzü Mühendisleri Derneği çıktı. Yeryüzü Mühendisleri Derneği'nin ilk genel başkanı da Murat kardeşimizdi. on altı Haziran'da genel kurulda da görevi biz devraldık. Bunu şunun için söylüyorum. Böyle bir insicamlı yapı inşallah devam eder, örnek olur. Yeryüzü Mühendisleri'nden bahsedecek olursak, bizim Mimar Mühendisler Grubu'nun ve mühendis ve mimarlar camiasının yüz akı olur inşallah. Çünkü biz mesleğimizle hayatımızı idame ettirirken hakikatle, hakla ilişkimizi koparmamamız gerektiğine inandık ve dedik ki mesleğimizin zekatını vermemiz gerekir. Bunu da sağ olsun insani yardım çalışmaları yapan Yeryüzü Doktorları, Deniz Feneri, İ H H ve birçok dernekle beraber bunu kurduk ve kurucularımız arasında da bu değerli kuruluşlarımızın değerli başkanları bulunmakta. Sizlerden istirhamımız iki bin yedide tohumunu attığımız şimdi genç bir fidan olan derneğimizi sizlerin dualarınız, desteğinizle ulu bir çınar olmasına katkıda bulunmak ve ecdadımızın yüzyıllardır yapmış olduğu dünyaya nizam verme işini biz mühendis ve mimarların üzerine düşen kısmını halletmektir. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.
Evet. Mimar Mühendisler Grubu eski Genel Başkanımız, MÜSİAD'ın eski Başkan Yardımcısı, bugün de İstanbul Ticaret Odası Başkan Yardımcısı olarak burada. Sayın Başkan, buyurun.
Mimar ve Mühendisler Grubu'nun çok değerli mensupları, öncelikle hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyor. Bu akşamki birlikteliğimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii Murat Özdemir kardeşimizin başkan olduğu genel kurulla birlikte yeni dönemde görev alan yönetim kurulundaki arkadaşları tebrik ediyor. İnşallah önümüzdeki dönemde çok kıymetli başarılara imza atacaklarını Allah'tan temenni ediyorum. Ben de bu akşam sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok memnunum. Zira Mimar ve Mühendisler Grubu bizim göz bebeğimiz. Hakikaten çok önemli bir sinerji oluşturduk burada hep beraber sizlerle birlikte. Güzel bir birlik ve beraberliğimiz var. Hangi kurumda görev alırsak alalım, nerede göreve tayin olursak olalım, hiçbir zaman bizler buradaki birlik ve beraberliğimizi kaybetmedik. O yüzden inşallah bundan sonraki dönemde de hep beraber yeni dönemde görev alan arkadaşlarımızın da gayretleriyle bu birlik ve beraberliğimiz devam eder. Biz de bu dönem aşağı yukarı aynı dönemlerde İstanbul Ticaret Odası'nda Mimar ve Mühendisler Grubu'nu temsilen diyeceğim bir görev aldık. Orada başkan yardımcısı olarak göreve devam edeceğim. Özellikle bu dönemde e, yeni bir atılım olarak proje, projeler ve iş geliştirme komitesini oluşturduk. Öte yandan İstanbul Teknopark projesini biliyorsunuz. Sabiha Gökçen Havalimanı'nın orada. Bu projede yönetim kurulunda görevli olacağım. Dolayısıyla çok kıymetli mimar ve mühendis kardeşlerimden bir projesi olan, ister İstanbul'un kalkınmasına yönelik, ister kendi bireysel projesi olsun, her zaman için yirmi dört saat cep telefonum sizler için açık veyahut da kurumdaki kapım sizler için her zaman açık. Her türlü küçük olsun, büyük olsun projelerinizi bekliyorum. Tabii böyle mübarek bir akşamda çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ben bu vesileyle tekrar yeni seçilen yönetim kuruluna kurulu tebrik ediyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Geceniz mübarek olsun.
Ben tabii hepinizin Murat Başkan'ı tanıdığını düşünerek ismini unuttum. Evet, Murat Kalsın Bey'di biraz önce mikrofonda. Ümit Ünal.
Bey, İl Özel İdaresi Genel Sekreter Yardımcımız, Mimar Mühendisler Grubu'nun eski başkan yardımcısı, genç, dinamik, koşarak geliyor.
Sayın Vekilim, çok değerli başkanım, çok kıymetli S T K temsilcileri, çok değerli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok değerli konuşmacılar ifade ettiler. Vakit geçiyor. Ramazan paylaşmaktır. Neyi paylaşmak? Sevgiyi paylaşmak, kardeşliği paylaşmak, hep beraber bugün yaptığımız gibi lokmayı paylaşmak. Buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Sadece lokmayı değil, bir boyutuyla hüznü de paylaşmak. Buradan Gazze'nin hüznünü paylaşıyoruz, Suriye'nin hüznünü paylaşıyoruz, Mısır'ın sancılarını yüreğimizde hissediyoruz ve buradan Mısır'ın halkına, yeryüzüne, insanlık onuru adına, demokrasi çığlığı adına dünyayı titretenlere insanlık onuru dersi veren o Mısır halkına da buradan selam ediyoruz. Selam onların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, mesleğimizle ilgili birkaç kelam etmeye geçemeyeceğim. Şehirlerimiz bizleri kardeşliğe, hoşgörüye ve paylaşmaya mı götürecek? Yoksa inşa ettiğimiz şehirler bizleri ayrışmaya, çatışmaya ve karşılıklı düzeni bozan, Türkiye'yi tsunami gibi son günlerde sarmalayan bir kaos ortamına mı götürüyor? Biz hepimiz sorumluyuz. Sayın Vekilim burada, değerli mühendisler, biz yöneticiler, değerli iş adamlarımız burada. Eğer geleceği, kardeşliği, hoşgörüyü inşa edeceksek, değerli kardeşlerim, edebi kuşanmamız lazım. Edep sadece insanın kuşanması değil, şehirlerin de edebi kuşanması lazım. Bu edep işte bizi kardeşliğe, paylaşmaya ve hoşgörüye götüreceğine inanıyorum. Ben bu başı rahmet, ortası mağfiret, şu an onu yaşıyoruz. Sonu da hep beraber inşallah cehennem ateşinden kurtuluş olan Ramazanımızın mübarek olmasını temenni ediyorum. Şimdiden hepinizin bayramlarını tebrik ediyor, sevgi ve saygılarımı ifade ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Bir dönem beraber siyaset yaptığım değerli abim, Tuzla Eski Belediye Başkanımız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Eski Başkan Vekili, halen İstanbul birinci Bölge Milletvekili, İnşaat Mühendisi İdris Güllüce abimizi de mikrofona davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Selamünaleyküm. Değerli dostlar, hepinizin tuttuğu orucu Rabbim kabul eylesin. Ramazanınızın ümmetin idrakiyle geçmesini, İslam ümmetine hayırlı işler yapma şuuruyla geçmesini diliyorum. Şimdi kandilinizi ve Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Büyük bir ihtimalle bayramda burada olmayacağım. O yüzden de bayramda bile görüşemeyeceğimizi düşünüyorum. Bunu daha sonraki konuşmamda da unuturum diye öne aldım. Merak etmeyin, bir buçuk saatten fazla da konuşmayacağım. Şimdi birkaç cümle söyleyeceğim. Değerli dostlar, bizler birçok imtihandan geçtik. Bizim nesil sıkıntılı bir nesildir. Yani bazı kitapların kırmızı kapaklı kitap diye adlandırıldığı, evlere baskın yapıldığı ve arandığı ve o kitabı elinde barınanların hapse girdiği dönemleri ben çok iyi biliyorum. Evinde ayin yapıyorken yakalandı denen beş tane adamın gazetelerdeki haber küpürü şöyleydi. İşte evinde ayin yaparken yapılan baskın sonucu üç tesbih, beş takke yakalandı filan gibi. Bunları benim çocuklarıma bile anlatamıyorum. Öyle o kadar da değilmiştir diyorlar. Biz böyle bir sıkıntılı günlerden geldik. O kadar da sıkıntılı değilmiştir'i maalesef anlatamadık ama öyleydi. Birçok imtihandan geçtik ama bir imtihandan geçmemiştik. Bazı imtihanlardan geçmemiştik. Zenginlik imtihanından geçmemiştik. Hayır ekseriyetimiz bir siyasi partinin bizler için söylediği bir cümle vardır. Bunların ağızları çorba, üstleri tezek kokar diye. Hayır ekseriyetimiz annesi babası fazla eğitimli olmayan, ekonomisi en alt ekonomiden olan insanlarızdır. Allah rahmet eylesin, benim annem okuma yazma bilmez. Ama nur içinde yatsın diyorum. Şimdi böyle bir kültürden geliyoruz ve zenginlikte imtihan olmamıştık. Başka kızlarımızla imtihan olmamıştık. Oğullarımızla imtihan olmamıştık. Eşlerimizle imtihan olmamıştık. Yani nargile içilen kahvelerde böyle başörtülü kızlarımızla delikanlılarımız akşam namazını kıldıktan sonra Amerika'daki bir üniversitenin eğitim problemlerini tartışmıyorlardı bizim zamanımızda. Ee, hangi nargilenin daha iç olup olmadığını da fazla tartışmıyorlardı. Şimdi böyle bir imtihanla muhatap olduk. Tabii biraz kinaye yapıyorum bunları anlatırken. Ve aile kavramıyla da imtihan kimseye alay etmesin ama gidiş bu düze, bu tarafa doğru gidiyor. Ailenin son Çanakkale olduğunu söyleyen bu millet artık aileden çok kadın kelimesini kullanmaya başlıyor. Tarih boyunca Müslümanların bir hastalığı var. Bunu Batılılar, bu e, Batı, Doğu'yla ilgilenen oryantalistlerin tespitleridir. Müslümanlar fazla teferruatla uğraşırlar. Bir, biraz karınları tok, yüzleri güler hale geldi mi hemen birbirlerine düşerler iki. Bu yüzden de bunları teferruatla uğraştırın ve birbirlerine kolay düşmesini sağlayacak hale getirin derler. Şu anda ben bu son ikinci madde üzerinde biraz durmak istiyorum. Biraz vaziyet düzelmeye başladı. Dindar insanlar, maneviyatlı insanlar bir yerlerde olmaya başladı. Ama herkes birbirinin, birbirinin kuyusunu kazan bir hale de dönmeye başladı. Böyle benim grubum, senin cemaatin, onun e, örgütü, bunun teşkilatı, bunun partisi filan gibi bir hallere dönüştü. Bu, bunun, bunun sonunun iyi olmayacağını süre kısa Ramazan dolayısıyla bunların her bir başlığının uzun uzun açıklanması gerekli. Sizler benim ne dediğimi zaten çok iyi anlıyorsunuz. Ama böyle bir geriye doğru gitmek lazım. Ben doksan dokuz seçimlerinde belediye başkanlığında şöyle bir şey yapmıştım. Sizlere de tavsiye ederim, arkadaşlarıma söyleyeyim bunu. Personeli bir dağa gittik, yemek yedik, dedim ki gözlerinizi yumun ve tefekkürü mevt diye bir kavram vardır. Ben de size tefekkürü <clears throat> bir isim verdim, bir partinin adını, <clears throat> adını verdim. Onun geldiğini düşünen gözlerinizi yumun ve onun iktidar olduğunu düşünün belediyede. Hadi herkes gözlerini yumsun dediğimde Karadenizli bir arkadaşım, bir personelim, bir müdürüm şöyle demişti: başkanım yumamayırım gözlerimi. Şimdi herkes gözlerini bir yumsun, bu ülkede bazı şeylerin tersine döndüğünü bir düşünsün. <clears throat> Beş dakika bir tefekkür etsin derim. Son olarak da ya böyle bir, bir gariplikler olmaya başladı bu ülkede. Mesela bazı iftarlarda eleştirildiğimiz bir konu var. İşiniz yok muydu şu Suriye ile Mısır'la uğraşmaya? Ya Ne vardı bu kadar ortaya çıkmaya? Bunu diyen insan, bunu diyen insanlar, şu bizim ehli dünya dediğimiz, tarih şuurunda olmayan filan insanlar olduğunda bana hiç derdi olmuyor. Ama bana benden daha dindar, benden daha şuurlu olan kardeşlerim, sen nasıl Esad'a kafa tutarsın diye beni eleştirildiği zaman kahrımdan perişan oluyorum. Ya dostlar, biz katillerden mi olsaydık eleştirilmeyelim? Yani Mısır'da biz taraf olmamalı mıydık? Bir, bir gariplikler var. Böyle kafalarımızda psikolojik savaşın, psikolojik savaşın etkisinde kalarak Suriye'de biz bu, bu garip insanları şu Ramazan'da Türkiye olmasaydı o iki yüz bin insanı ki daha çok fazla sayıda bu legal olmayan da var, üç yüz bini bulur. Bunların halini bir düşünün. E bizim ekonomimize işte bir iki buçuk milyara mal oluyormuş. İsterse iki yüz milyar olsun. İnsan değil miyiz biz arkadaşlar ya? Bunu biz nasıl söyleriz? Yani biz bu, bu insanlarla bu parayı paylaşmamızdan nasıl eleştiririz bir Müslüman olarak? Ya bir, bir, bu beni çok rahatsız ediyor. Bu psikolojik savaşa karşı beyinlerimizin duyarsız olması beni rahatsız ediyor. Evet, biz katillerden yana olmayız, olmayacağız da. Neye pahasına olursa olsun da olmamalıyız. Aksine bize denmesi lazım ki biraz daha ileri, biraz daha ileri denmesi lazım siyasetçilere. Daha güçlü olun, daha onlara karşı fazla yardımcı olun denmesi lazım. Bir sohbet konusu değil bu ama bu son söylediğim beni çok üzmekte, böyle ruhum kararıyor. Psikolojik savaş öyle etkilemiş insanlarımız ki kadınlarımıza kadar. Başkanım, biz ne arıyorduk Suriye'de? Elinin körünü arıyorduk ya. Ne demek ya? Yani Hafız Esad'dan yana mı olurduk dostlar ya? Terliyorum sinirimden ha. Saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Vekilime teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, Mimar Mühendisler Grubu'nun geleneksel iftarına katıldığınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.